Son haftalarda hızlı bir yükseliş trendine girerek yatırımcısının heyecanla takip ettiği altın fiyatlarında durulma başladı. 4350 Türk Lirası seviyelerine kadar tırmanan gram altın ve ons altının 3500 dolar sınırını aşmasıyla zirveler test edilmişti. Ancak uzmanların bir süredir işaret ettiği düzeltme süreci başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalında yaptığı açıklamada altın fiyatlarında yaşanan bu geri çekilmeleri değerlendirerek önemli uyarılarda bulundu. Memiş, birkaç gün içinde sarı metalin yaklaşık 200 Türk Lirası değer kaybettiğini belirterek, yavaş yavaş harekete geçiyoruz ifadesini kullandı. Geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında balon patladı diyen Memiş, ons altının şu anda 3318 dolar seviyelerinde olduğunu ve 3000 doların altına düşüş başladığında alım için sinyal vereceğini belirtti. Bugüne kadar alım zamanı demedim, yine demeyeceğim diyen Memiş, yatırımcılara sabırlı olmalarını tavsiye etti. Memiş, altındaki bu düşüşü teknik bir düzeltme hareketi olarak değerlendirdiğini ve altın yatırımından şimdilik uzak durmayı tercih ettiklerini belirtti. Şu anda yaşanan geri çekilmeler bizim beklediğimiz teknik satışlar. Bizim için henüz gerçek alım fırsatı oluşmadığı ifadelerini kullandı. Türk lirası bazında altının hala pahalı olduğunu vurgulayan İslam Memiş, altının 4000 lira seviyesinin altına düşmesi durumunda alım pozisyonu için harekete geçeceğini belirtti. Altın 4000 liranın altına indiğinde benim paramla ucuz kardeşim deyip pozisyon alacağım. Ancak şu ana kadar böyle bir fırsat oluşmadı diye konuştu. Altın almak isteyenler için net bir zaman dilimi de paylaşan Memiş, destek seviyeleri görülmeden alım yapmanın erken olacağını ifade etti. Şu anda beklemeye devam ediyoruz. Altının bizim için ucuz olduğu seviyeleri gördüğümüzde alım yapacağız diyerek yatırımcılara temkinli olmaları yönünde çağrı yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A Haber canlı yayınında altın fiyatlarındaki son durumu değerlendirerek yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Memiş, piyasadaki mevcut yükselişlerin sağlıksız olduğunu ve düzeltme hareketlerinin kaçınılmaz olduğunu vurgulayarak altın yatırımcılarına sabırlı olmaları çağrısında bulundu. Memiş, altın alımı yapmak isteyenler için kritik bir tarih vererek gram altında 6000 Türk Lirası öncesinde köşeyi döndürecek fırsatların yaklaştığını belirtti. İslam Memiş, altın fiyatlarının son dönemde sergilediği performansı eleştirerek, altın fiyatları şu an çok yüksek. Yıllık getirisini kısa bir sürede verdi. Mantıklı bir fiyatlama yok. Bu kadar hızlı yükselmesi piyasanın sağlıklı olmadığını gösteriyor dedi. Piyasada yaşanan yükselişin gerçekçi temellere dayanmadığını ve dedikodularla şişirildiğini savunan Memiş, yatırımcıların bu tür sağlıksız hareketlere karşı dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Memiş, ons altının 3500 dolar seviyesinden başlayan satış dalgasının hala devam ettiğini ve şu an 3281 dolar seviyelerinde olduğunu söyledi. Kısa vadede satışların devam etme ihtimalinin güçlü olduğunu ifade eden Memiş, kısa vadede ons altın 3000 dolar seviyesinin altına sarkmadan alım yapmamayı tercih ediyorum. Bu seviyelere sarkmadan altın alımına yönelmek risklidir uyarısında bulundu. Destek seviyeleri olarak ise 3150 dolar ve 3090 dolar seviyeleri dikkat çekiyor.
Memiş, gram altın konusunda da önemli tavsiyelerde bulunarak yatırımcılara 4000 lira seviyesinin altına düşmeden alım yapmamalarını önerdi. Cuma günü 4170 lira seviyesinden kapanan gram altının şu anda 4130 lira seviyesinde olduğunu hatırlatan Memiş, aceleci davranılmaması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, kısa vadede düzeltmelerin devam edeceğini belirtse de, orta ve uzun vadede altın fiyatlarının yeniden yükseliş eğiliminde olacağını öngörüyor. 2026 yılının ilk çeyreğinde ons altın için 4250 dolar, gram altın içinse 6000 lira seviyelerini hedef gösteren Memiş, yatırımcıların bu hedeflere ulaşılmadan önce yaşanacak düzeltmelere karşı hazırlıklı olmaları gerektiğini söyledi. Memiş, kısa vadede altın fiyatlarında teknik düzeltmelerin devam etmesini bekliyoruz. Ancak orta ve uzun vadede fiyatların yeniden yükselmesini bekliyorum. Gram altın 6000 lira, ons altın 4250 dolar seviyelerine kadar çıkabilir şeklinde konuştu. İslam Memiş, son dönemde altın piyasasında görülen hızlı yükselişlerin ekonomik temellerle örtüşmediğine dikkat çekti. Altın, yıllık getirisini yalnızca 4,5 ayda verdi. Bu oldukça olağan dışı bir durum diyen Memiş, mevcut yükselişin büyük ölçüde spekülatif hareketlerden kaynaklandığını ifade etti. Şu anda ons altının 3281 dolar seviyelerine kadar düştüğünü, gram altının ise haftayı 4170 TL'den kapattıktan sonra 4130 Türk Lirası seviyesine gerilediğini hatırlattı. Memiş, ons altın fiyatlarının kısa vadede 3000 doların altına inebileceği yönünde beklentisini paylaştı. Özellikle 3150 ve 3090 dolar seviyelerinin kritik destek noktaları olduğunu vurgulayan uzman, bu seviyeler test edilmeden yeni alım yapmayacağını belirtti. Gram altın içinde 4000 Türk Lirası altının önemli bir alım fırsatı sunabileceğine dikkat çekti. Uzun vadede altın piyasasında güçlü bir yükseliş beklentisine sahip olan İslam Memiş, 2026'nın ilk çeyreğinde gram altının 6000 TL'ye, ons altının ise 4250 dolara ulaşabileceğini öngördü. Ancak bu seviyelere ulaşmadan önce piyasada düzeltme hareketlerinin yaşanabileceğini belirterek yatırımcıları sabırlı olmaya çağırdı. Ons altın, 3000 dolar altına sarkmadan alım yapılmamalı. Gram altın, 4000 Türk Lirası altındaki düşüşler takip edilmeli. Yatırım stratejisi, kısa vadeli alsat işlemleri yerine uzun vadeli yatırım tercih edilmeli. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altınla ilgili yaptığı son değerlendirmeyle yatırım çevrelerinde geniş yankı uyandırdı. 2025 yılının ilk çeyreğine ilişkin öngörülerini paylaşan Memiş, gram altında ciddi bir yükselişin yaşanabileceğini belirtti. İslam Memiş, bu sıralar 4100 Türk Lirası seviyelerinde işlem gören gram altının önümüzdeki bir yıl içinde 6000 TL'ye kadar çıkabileceğini mesajını verdi. Önümüzdeki bir yıllık süreçte 2025'in ilk çeyreğinde gram altında 6000 Türk Lirası, ons altında ise 4200 dolar seviyelerinin görülmesini bekliyorum diyen Memiş, yatırımcıların kısa vadeli hareketlerde paniğe kapılmamaları gerektiğini vurguladı. Şu anda piyasada bir düzeltme hareketi yaşandığına dikkat çeken Memiş, kısa vadede bir düşüş trendi öngörüyoruz. Sabırlı olunmalı şeklinde konuştu. Altın alımı planlayan yatırımcılara da net bir uyarıda bulunan Memiş, alım için acele edilmemesi gerektiğini belirtti. Piyasada kısa vadeli baskının devam edeceğini dile getiren ekonomist, yatırımcılara 1-2 aylık bir bekleme süresi tavsiye etti. Memiş'in değerlendirmelerine göre ons altın geçtiğimiz hafta 3500 dolar seviyelerine kadar yükseldi ancak haftayı 3319 dolardan tamamladı. Bu haftaki tahminlerini de paylaşan Memiş, bu haftada baskının sürebileceğini düşünüyorum. Ancak bu yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. 3260, 3360 dolar bandını takip edeceğim. 2800 dolar seviyesine yönelik beklentim sürdüğü için bir süre daha altın alımından uzak duracağım dedi. Altından uzak durma stratejisini benimseyen İslam Memiş, yatırımcıların radarını gümüşe çevirmesini önerdi. Geçtiğimiz haftayı 33,09 dolar seviyesinde kapatan gümüşün, mevcut fiyat seviyeleri itibarıyla cazip bir yatırım aracı olduğunu vurguladı. Rasyo analizlerine göre gümüşün hala uygun fiyat seviyelerinde olduğunu kaydeden Memiş, 31-80-33-80 dolar aralığını takip edeceğim. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bu seviyeler alcunut stratejisiyle değerlendirilebilir dedi. İslam Memiş, kripto para piyasaları ile ilgili yaptığı yorumlarda ise Bitcoin'e odaklandı. Geçtiğimiz hafta 92.865 dolar seviyesine kadar gerileyen Bitcoin'in, gelen tepki alımlarıyla birlikte 95.000 dolar seviyesinin üzerine çıktığını hatırlattı. Bu hafta için Bitcoin yatırımcılarına dikkatli olmaları yönünde uyarıda bulunan Memiş, 90-95 bin dolar bandının yakından izlenmesi gerektiğini belirtti. Piyasalarda dalgalanmanın süreceğini söyleyen ekonomist, kripto varlıklarda da tıpkı altında olduğu gibi temkinli olunması gerektiğini ifade etti. Altın, gümüş ve kripto para piyasalarında volatilitenin arttığı bir dönemden geçtiğimizi belirten İslam Memiş, yatırımcıların bu süreçte panik yerine sabırla hareket etmeleri gerektiğinin altını çizdi. Kısa vadeli fiyat oynaklıklarının yanıltıcı olabileceğini vurgulayan Memiş, uzun vadeli perspektifte altın ve gümüş gibi değerli metallerin yeniden güvenli liman haline gelebileceğini ifade etti.